Tüp mide ameliyatı sonrası erken dönem dediğimiz bir yıl boyunca oruç tutulmasını önermiyoruz. Ramazan ayı 18 saatlik bir açlığı kapsamaktadır. Geriye kalan 6 saatlik sürede ise hastalarımız yeteri miktarda sıvı ve besin alımını gerçekleştiremediği için kan şekeri düşüklükleri meydana gelebilir. İftardan sonra dumping sendromu dediğimiz durumlarla karşılaşmaktayız. Bir yılını tamamlamış hastalara önerilerimiz ise mutlaka sahurda yumurta, peynir, kepekli ekmek gibi lifli gıdaları tüketmesini öneriyoruz. İftarda ise peynir, zeytin veya çorba gibi küçük atıştırmalıklarla başlayıp 10-15 dakika ara verdikten sonra iftarlarına devam edebilirler. İftarda basit karbonhidratlar yerine pirinç, beyaz ekmek, kızartılmış patates yerine lifli besinler tüketilmesini öneriyoruz. Kepek ekmeği, kepekli makarna, bulgur pilavı gibi besinleri tercih etmeliyiz. İftarla sahur arasında mutlaka 2,5-3 litrelik su içimimizi tamamlamalıyız. Kafein içeriği yüksek sıvılar yerine bitki çayları tercih edilebilir. İftardan sonra tatlı ihtiyaçlarımızı şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlılarla pekiştirmeliyiz. Sağlıklı, huzurlu bir Ramazan ayı geçirmeniz dileğiyle.